İkinci günden günaydın. Birazdan çıkıp Güney Ada turuna katılacağız. Hazırız. Gidelim, 11.30'da tur başlıyormuş. Geç kalmayalım. Buradan yürüme mesafesi 12 dakika. Yine rüzgarlı bir hava var dışarıda.
Hazırım.
Hazır mıyız?
Evet.
O zaman gidip merkezin dışına çıkalım Sakız'da. Görüşürüz limanda. Güney Ada turunu yapmak için acentanın önüne geldik. Şurası liman. Limanın kenarında bir noktada. Zaten tüm acentalar burada. Başlıyor sırayla limandan. Limanın sonuna kadar gidiyor böyle. Biz deniz turdan aldık. Ertürk'ün de var. Onunki nasıl bilmiyorum ama aşağı yukarı aynı herhalde. 20 euro kişi başı. 11.30'da başlıyor. 5.30'da bitiyor. 6 saat adanın güneyine 4-5 noktaya uğrayıp tekrar aldığı noktaya, limana bırakacak bizi. Umarım keyifli geçer. Biz ilk defa tur satın aldık. Normalde hep kendimiz hallederiz ama araç kiralayarak gezme işi biraz maliyetli gözüktü. Günlük kiralar 60-70 euro civarında. Bu sefer dedik ki 60-70 euro vermeyelim, 40 euroya halledelim bu işi. Umarım pişman olmayız bu tur fikrinden dolayı. Tur satın aldığımız yer burası. Turyol, Deniz Tur diye de geçiyor. Turyol'un zaten Çeşme'ye feribotları da var. 3 feribottan birisi Turyol'a ait. Ertürk'ün yeri de hemen yan taraf. Böyle devam ederek gidiyor. Adanın güneyinde görüşmek üzere.
Adanın en büyük yerleşim merkezi burası. Şehir merkezi burası. Yunanca şehirlere, şehir merkezlerine hora, hora deniliyor. Ve dünya denizlerinde Yunanistan bir marka, Yunanistan'da da Sakız Adası bir marka. Armatör dediğimiz gemi sahipleri, Yunanlı armatörlerden bahsediyorum. Baktığımız zaman hepsinin hemen hemen birçoğunun kökeni burada. Yani birinci meslek denizcilik. Bununla ilgili 2 yıllık yüksekokul, gemi makinesiliği okulu ve liseler tabii ki burada mevcut. Ağacımız bu. Ağacımız bu. Grubumuz mu? Arabada bahsettim. Kökü çok derinlerde olan, 100 yaşına kadar yaşayan bir ağaç. Eve götürdükten sonra ise evde anneanneler, teyzeler dediğim gibi değişik boydaki eleklerden geçirip sallayarak kaba pisliğinden ayırıyor, boylara ayırıyorlar. Boylara ayırdıktan sonra iri olanlar, bazıları böyle daha küçük veya iri, içine bir taş parçası girmiş olabiliyor. Yıkıyor ve damla sakızı hazır. Yapışkandır, elinize yapışır. Kolay kolay çıkmaz. Alkol, ispirto dökerseniz çıkar.
Sakız Adası güney turumuz başladı. Rehberimiz bomba gibi <laughs> 20 dakikadır iyi anlatıyor. İlk durak sakız ağaçlarını gördük. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Damla sakızlar oluşmuş. Tam da hasat zamanıymış. Ağaçlar bunlar. Zemini beyaz. Dökülenleri kolay toplamak içinmiş bu beyaz alan.
Ne aldık?
Mastik.
Mastika mı?
Mastik.
Mastik aldık. 2 paket.
Evet.
3,40 tanesi. Kilosu 100-140 euroymuş.
Evet.
25-30 gram ya var ya yoktur.
Öyle bir şey.
2 kutu 6,80.
Yani neticede adanın geçimini sağladığı en önemli kaynaklardan bir tanesi.
Altın gibi bunlar burada. Çok kıymetli.
Yıkık bir kule. Evet, sola baktık. Yıkık bir kule var, pencereleri de var. Böyle yüksek kuleleri vardı bu köylerin. Bunlar haberleşme kuleleriydi. Abdülmecit'in adayı ziyareti sırasında kale dışında cami olmadığını görüyor ve bunun üzerine bir cami yapılıyor. Ada her zaman Sakız Adası kalesi içerisinden yönetildi. Yine güzel bir köy ama keşke vaktimiz olsa burayı da ziyaret edebilseydik. Mesta'ya gideceğiz. Şimdi 5 dakika sonra Mesta'da olacağız.
O kadar da güzel bir
Mesta'nın dar sokaklarını geziyoruz şimdi. 30 dakika serbest zaman verdi sağ olsun rehberimiz. Dedi gidin gezin hadi fotoğraf çekinin. Gelirken anlatıyor otobüste, o yüzden vakit kaybetmiyoruz.
Kiliseye geldik. Buradan mı girelim?
Olabilir, girelim gel.
Seslensem duyar.
Tamamı ahşap oyması bir eser. Mesta'daki kilise cami mimarisini andırıyor bayağı ama cami olarak yapılmamış, sadece mimarisi böyleymiş, benziyormuş.
Hadi gelin sizin fotoğrafınızı çekeyim.
Ayasofya mimarisiyle aynı olarak tasarlanmış burası, minyatür bir Ayasofya. Kiliseyle ilgili bilgi verir misiniz?
Ayasofya Kilisesi'ne en çok benzeyen kiliseymiş. Gerçekten benziyor. Sütunlarına falan bakarsanız birebir aynısı.
Camiye de benziyormuş ama camiden dönüşmüş bir kilise değilmiş galiba.
Bir mini. Evet.
Doğru mu?
Öyle olmuş olabilir. Biraz güneş çarptı. Çok güzel ama.
Bu da Mesta'nın çatı görüntüsü. Kesinlikle çok estetikten yoksun yukarısı. Güneş enerjisi de değil, muhtemelen şu siyahlarda plastiğin içinde ısınan suyu kullanıyorlar. Doğrudan hani güneş enerjisi denilen plastiği ısıtıyor suyun içinde ve onu kullanıyorsunuz. Rengi de bilerek siyah ki suyu çabuk ısıtsın diye. Çözdük. Mesta'dan ayrılıyoruz şimdi. Pirgi'ye geçiyoruz.
Biz Kristof Kolombos'un Sakız Adası'na geldiğini, adanın kuzeyine geldiği, çünkü kaptanlar, gemiciler adanın kuzeyinde. Oraya geldiği, orada bir gece kaldığı, oradan haritalar aldığı, bilgiler aldığını biliyoruz. Bir evin kapısının üzerinde bir logo var. Bu logoyu buluyorlar, inceliyorlar, diyorlar ki Kolombos burada kalmış. Araştırdığımız zaman bir gerçeğe ulaşamıyoruz ama o evde yaşayan ev halkının soyadı Kolombos. Yani burada Kolombos soy isimli bir soy var. Bu sıvayı sürdü, boyayı sürdü, sıvayı sürdü, boyayı sürdü, geldi geometrik şekillerini çizdi. Sonra çatalla bunu kazıdı ve ortaya bu süsleme sanatı çıktı. Eski olan aslında buydu. İki kapılı bir ev, bir yeri ve o günkü imkanlar neyse onunla sılıyorlar, halı desenini çiziyorlar.
Ha.
Daha sonra modernleşti.
Kristof Kolomb'un bir müddet konakladığı ev olduğu söyleniliyor. Şunlar yeni tip desenler, bunlar eski tip desenler, orijinal. Halı desenlerini evi işliyorlarmış. Daha sonra bu bir gelenek haline dönüşmüş. Mesta'dan sonra şimdi Pirgi'yi gezdik, bitirdik. Birazdan dinlenmeye geçeceğiz.
Yemek molası.
Nasıldı Pirgi?
Ya çok güzel, çok muhteşem. Mesta'ya göre daha doğal, daha dokunulmamış bir mimarisi var. Halk yaşıyor.
Buranın mimarisi çok farklı.
Evet ve halk burada yani. Dolayısıyla çok doğal, güzel. Mesela şu evi gösterebilir miyiz? Yaşıyor insanlar o evin içinde.
Tüm evler böyle değil. Yani böyle de bırakılmış.
Şu şekilde de. Evleri neden böyle yapmışlar onu da söyleyelim mi?
Söyleyelim. Evlerin aslında eskiden balkonları yokmuş. İki kapılı, üç katlı evler olarak inşa ediliyormuş. Camların pencerelerinden ve kapılarından halıları serip birbirlerine böyle nispet yapıyorlarmış. Daha sonrasında o halı desenlerini binalara çizmeye başlamışlar. Tabii zamanla teknolojinin gelişmesiyle kazıma yöntemine geçilmiş ve sonuçta böyle bir mimari ortaya çıkmış ama çok orijinal, çok doğal ve Pirgi'ye özel bir şey. Çok güzel o yüzden. Bunun için buraya geldik. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Gezinin son durağı olan Emporia'dayız. Burası adanın en güneyinde, en uç kısmında bulunan bir yer. İleride volkanik plajları var. Çok büyük bir yer değil, küçücük bir merkezi var. 5 tane tavernadan oluşan bir yer. Dinleneceğiz, azıcık oturacağız. Daha sonra volkanik plaja geçip kapanışı yapacağız bugünkü gezi rotasının. Volkanik plaj için şu yolu takip edip sağ sol yaptığınızda şu noktaya düşüyor volkanik plaj. Atıştırmalıklarımız geldi. Biz hemen bunları bir tadalım. Yorgunluğumuzu atıp daha sonra hemen bu lav taşlarından oluşan sahile doğru gidelim. Yedik içtik, dinlendik, çıktık. Şimdi artık neydi o?
Volkanik taşlardan.
Volkanik taşların oluşturduğu plaja geçebiliriz. 6 dakikalık bir yürüme mesafesi gözüküyor buraya. 45 dakika sonra da çıkıp hareket edeceğiz. Bu plajın tek bir numarası var. Plajda biriken taşların volkanik taşlar olması. Aslında bu volkanik taşların hepsi denizin dibinde birikiyor. Daha sonra buraya kadar aşına aşına gelip yassı taşlar olarak plajı oluşturmuşlar. Bu nedenle de denizin rengi de turkuazdan daha çok direkt maviye çalan bir renge dönüşmüş.
Herkese afiyet olsun. Geldiğimiz yer Emporios. Yazlık sayfiye yeri efendim burası. Aslında ilk yerleşen Yunanlar bu sağda bir tepe görüyorsunuz ya. Oraya yerleşiyorlar. Milattan önce 3500'de 4000'de gelen o insanlar bu sağda gördüğünüz tepeye yerleşiyorlar. Prophetis İlyas. İlyas peygamber, onun adına yapılmış bir kilise de var yukarıda. Tepeye de bu isim verilmiş.
Turumuz başladığı yerde bitti. Tamamladık adanın güneyini. Biraz hızlı bir şekilde tamamladık. Çünkü kalabalık oluyor. Genelde turlar büyük otobüstü. Kalabalığın yanı sıra feribot saatlerine göre planlama yapılıyor. Feribot 10-10.30 gibi gelince tur 11.30'da başlıyor. Feribot 6'da gideceği için de 5-5.30 gibi de tekrar merkezde olmak zorunda kalınılıyor. Hal böyle olunca da biraz hızlı geziliyor. Ama görülmesi gereken başlıca yerler gösteriliyor. Fotoğraf, video için çok vakit olmadı. Hızlı hızlı gezdik. Rehber iyiydi, iyi anlattı. Sadece gezilen yerle ilgili bilgiler vermiyor. Daha fazlasını sunuyor size gezerken. Daima otobüsün içinde bir anlatım oldu. Bu bizim ilk turla yaptığımız gezimizdi. Devamı gelir mi?
Bizim için en temel problem zamandı ve hakikaten zaman problemi de oldu yani. İnsanları beklerken çok zaman kaybediyorsunuz. Toplu gezmek zor.
Sakız Adası'ndaki en övülen dondurmacıya geldik. Kronos. Şuradaki top dondurma var. İnanabiliyor musunuz? Şu kabın tamamı dolu. Bu da bir top. Buradaki top anlayışlarına ben bayıldım. Harika. Topu 2 euro. Mekan 10 numara. Sıra geldi tatmaya, bakalım. Şu damla sakızlı dondurmasına da bayıldık buranın. Kesinlikle tavsiye edilir. 1920'de kurulmuş bir işletme. Biraz dinlendik. Akşam vakti bakalım adada hayat nasıl diye geri çıktık. Yürüyoruz. Rüzgar devam ediyor. 2 gündür kesilmedi.
Ama güzel yani. Güzel yine de.
Rüzgarı bile bir başka memleketini.
Adada hayat güzel ya valla. Yani sakin. İnanılmaz slowly bir yaşam var. Maç izleyen Yunanları gösterebilirsin.
Olympiakos'un maçına denk geldik. Yerel halk şu an Olympiakos'un maçına kilitlenmiş durumda. 1-0 yeniyor Allah'tan. Sizinkiler yeniyor.
Yaşasın.
İyiler iyiler, bu sene iyi gidiyorlar.
Evet. Ben de güveniyorum onlara.
Tebrik ederiz.
Kalbim onlarla.